İlk hücum şansı Fenerbahçe Öznur Kablo. Sabali üst üste reboundlar. Dönen topları alan bir Fenerbahçe Öznur Kablo, bu kez de Yakupova kaçırmıyor. 3 sayılık basket. Anna Yakupova en azından kağıt üzerinde.
Her top çok önemli. Altın değerinde. Aynen.
Bounce pass çok güzel. Tersten bitiriyor. McBride. Steinberga atışında isabeti bulamadı. Pick and pop denediler ama bitmedi. Steinberga içeride kıvrılıyor çembere ve Epiphany Prince orada ikili oynamayı düşündü ama arasında arkasında gitti top. Steinberga atışında isabeti bulamadı. Savunma reboundu Thomas'la savunma yerleşmeden pozisyon bulma şansı. Yakupova içeri kıvrılıyor. Bitiremedi. Yakupova kendi topunu tipliyor. Alina Yakupova. İçeriye güzel bir pas. Savunma adeta bir an için uyudu orada sarı lacivertlerde ve kolay bir basket geldi. Epiphany Prince, Thomas topa şöyle bir tokat önüne aldı. Jasmine Thomas turnikeye gitti. Bıraktı, basketi buldu. Pelin bu kez de boş bir turnike. Üst üste 4 sayılık değerli bir katkı. Russell'ın perdesini kullandı Prince. Çembere gitti, pozisyonu zorladı, bitirdi. Zor pozisyonda. Az sonra Sude oyuna dahil olacak. Ev sahibi ekipte Stokes'un perdesi geldi. Ters tarafa bir top şimdi Sabali. 0.4 saniye kala. Satou Sabally. Çok değerli bir katkı. Karşısında Thomas perdeyi kullandı. Boş adamı buldular. Pelin köşeden kaçırıyor. Çemberden seken top Tuğçe'de kaldı. Yine hızlı hücum şansı. McBride bu kez çok rahat bir bitirişte. Kayla McBride'dan Steinberg'a. Post-up. Top aldı Hollingsworth. Zor bir atış ama bitirdi. Quanitra Hollingsworth. Yakupova. Pozisyon bulamadı ama sonrasında çabuk karar verdi ve basketi buldu McBride. Steinberg'e topu içeri geçirdi. Hollingsworth pozisyonu sağlam aldı ve basketi buldu. 5 saniyenin altına indi hücum süresi. Olcay, Olcay koridordan sızıyor, kaçtı. Sabali hücum reboundu. Basketi buluyor. Satou Sabally. Fenerbahçe bench'inde müthiş bir enerji. Yakupova, Yakupova kaçırdı. Stokes tamamladı. Kia Stokes. Fenerbahçe Öznur Kablo normal sezon içinde namağluptu. Playoff'ta da bu unvanını korudu. 3-0'lık net bir galibiyet. 71-56'lık son maç skoruyla geldi. Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde şampiyon Fenerbahçe Öznur Kablo.